Yeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere tandır lezzetinde harika bir tencere yemeği hazırladım. Malzeme listemiz patates, arpacık soğan ve kalça but kullandım tavuk. Öncesinde tavukları temizledim, derisinden ayırdım ve parçalayarak bu şekilde tencereye alıyorum. Tencere iyice ısındı. Gördüğünüz gibi etler koyar koymaz kendini çekiyor. O kadar lezzetli bir tarif ki gerçekten tandır lezzetinde sebzeli muhteşem bir tencere yemeği. Üstelik yapımı da çok pratik. Dilerseniz tavuğunuzu küçük butlardan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben buttan da yapıyorum, kalçadan da yapıyorum, hatta kanattan da yapıyorum. Gerçekten lezzeti muhteşem oluyor. Bugün evde dondurucuda baktım kalça butum var. Hemen onunla sizlere güzel bir yemek tarifi paylaşmak istedim. Bazen yorumlar geliyor, e, tencere yemekleri çok sıklıkla görmek istiyoruz diye. Elimden geldiğince arada sizlere e, tencere yemekleri de paylaşmaya çalışıyorum. Tavuklarımı mühürlüyorum. İyice kıpkırmızı oluncaya kadar mühürleyeceğim. Tavukları ne kadar güzel mühürlerseniz o kadar lezzetli olur arkadaşlar. Eğer çiğden yaparsanız tavuk tavuk kokar ve e, güzel olmaz. Mutlaka bu şekilde mühürleyerek, kızartarak yemeğinizi yapın. Bir tur daha çevireceğim. Bu kadar kızarması benim için yeterli değil. Şöyle kıpkırmızı olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlarım. Harika bir şekilde kızardılar. Tek bir tencerede hiç bulaşık çıkartmadan yemeğimizi hazırlıyoruz. Lokum gibi tandır lezzetinde muhteşem bir tavuk yemeği. Şöyle kızaranları alıyorum. Ee, bir tepsiye alıyorum. Sebzelerini kızartacağım. Daha sonra tavukları da üzerine dizerek yemeğimizin yapımını devam edeceğim. Çok güzel kızardı. Hatta ben e, tavuk etini, kanat ve küçük butları bu şekilde hiç haşlamadan yağda kızartıyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Baharatlı patates ve e, pilav eşliğinde muhteşem bir tarif oluyor. Bir gün e, sizinle de o tarifimi de paylaşacağım.
Evet, tavuklarımı tepsiye aldım ve patatesleri ekliyorum. üç tane patates kullandım. Dediğim gibi e, evde kişi sayısına göre arttırabilir, azaltabilirsiniz. Benim tarifimde takılı kalmayın. Eğer ki iki üç kişiyseniz iki buttan ve iki patatesten de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Patatesleri ve soğanları da iyice mühürlüyorum. Kıpkırmızı oluncaya kadar mühürlüyorum. Videonun başında belirttiğim gibi malzemelerinizi ne kadar güzel kızartırsanız o kadar lezzetine lezzet katmış olursunuz. Patatesler ve soğanlar iyice kavruldu. Üzerine iki üç tane yeşil sivri biber ekliyorum tatlı. Soğanla birlikte çok hafif kavuruyorum. Ve üzerine biraz zeytinyağı ekliyorum. Şöyle bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Karışık salça kullandım. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum ve daha sonra tavukları üzerine diziyorum. Yanına pilav, çorba ve salata muhteşem olacaktır. Güzel bir menü çıkacaktır. Hepsini üzerine dizdim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bir iki kere şöyle çeviriyorum. Salçalar her yerine gelmesi için. Ben çok sulu yemek yapmıyorum arkadaşlar bu yemeği. Bir su bardağı su kullanacağım sadece. Tandır lezzetinde güzel bir e, yemek olacak. Eğer siz sulu yemek yapmak istiyorsanız iki, iki ya da iki buçuk su bardağı su kullanmanızı tavsiye ederim. Ben bir su bardağı su ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kısık ateşte yemeğimi pişiriyorum. Zaten hepsi yarı pişti. Hatta yarıdan fazla pişti. Üzerine tuzunu ilave ediyorum. Karabibersiz kesinlikle olmaz. Karabiber ekledim. Ve son olarak da pul biber ilave ediyorum. Kapağını kapatarak kısık ateşte yemeğimi pişirmeyi bırakıyorum. Ara ara kontrol edin. Çünkü çok fazla pişmeyecek. on beş yirmi dakika içerisinde pişecektir. Unutmadan da sarımsağı ekleyeyim. Hatta unutuyordum az kalsın. Sarımsakları da küçük küçük doğradım. Mutlaka bol sarımsak kullanın. Ben dört diş kadar sarımsak kullandım.
Evet. Bu şekilde kapağını kapatarak pişiriyoruz. Yemeğim pişti. Şöyle sizleri çatalla da göstereyim. Lokum gibi piştiler gerçekten. Lezzetini sizlere anlatamam arkadaşlar. Yapıp denediğinizde sizler de göreceksiniz. Bugünlük de bu videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.